Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir detay videosuna hoş geldiniz. Birinci detayımızdan başlayalım. Evet, bunun için dostluk maçı. Arkadaşlar ödül avından gör. Örümcek ağı, evet. Örümcek ağı. Ne oldu? Ha tamam. Örümcek haritası. Ha burada. Ha? Ya. Örümcek haritası nerede? Kafayı yedirtmeyin bana. Ha buradaymış. Evet arkadaşlar, örümcek haritasına giriyoruz. Lütfen tamam, gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada galenin, tüccar galenin yılanları var. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar şey, ya buradaymış. Burada şey, Sandy'nin dükkanı galiba. Sandy'nin gördüğünüz gibi ayağında şey var. Spike'ın Spike, Spike terlikleri var. Belki saçılıyor. Burada karpuzlar var. Bunlar Spike benziyor yani. Yeşil renkli. Daha geçelim. Arkadaşlar göstereceğim de bir durun. Ya botlar ya.
Don't do that.
Of. İnternet yakıcılar tel. Tel. Ha, arkadaşlar burada şeyler var. Galiba iki yıldızı var. Yani ya da Tara'nın. Bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şey Sandy uyuyor. Sandy alınca bu gidiyor. Denemiştim. Başka bir hesapta. Zaten çıkalım buradaki. Bir de şurada rakiplerin orada muhafız Rico var. Gönderimi rahatsız etme. Beni rahatsız etme. Arkadaşlar kulübümüze katılan katılsın. Yani hedef T R olarak iki zaten iki yıl var. Kupa kasıyoruz, bayağı kasmaya çalışıyoruz. Mesela ben bütün hesaplarımı valla koyacağım ya. Evet, yine detayımıza geçelim. Arkadaşlar ya bunda yok değil mi? Arkadaşlar neydi? Yılbaşı Mike vardı ya, adını unuttum. Arkadaşlar onun şeyin arkasında Nani var, yani altı ay önce görmüştüm ben. yedi ay, e, yok beş ay önce görmüştüm. Onu ben Rico zannetmişim ama Nani'ymiş. Yani Nani geleceğini Supercell altı yedi ay önce göstermiş zaten. Bu da bir detay. Bende niye yok? Alacağım.
Peki
Strong as the mountains.
başka detayımız neydi? Ha, arkadaşlar derin arkasındaki kuruma şeyi mora dönüşmüş gördüğünüz gibi. Ve tıknaz Daryl da değişti. Bir de arkadaşlar Gale nerede?
What does this button do?
Bir tane ben burada detay bulmuştum, unuttum. Ha arkadaşlar Gale'nin şu şapkasındaki pembe izler mister P'de de var. mister P'de de var gördüğünüz gibi. Dur ben orada bir tane. Hı, tamam. Arkadaşlar şey Nani'nin şey kırmızı şey şeyde de vardı galiba.
Slow and steady wins the race.
Doğru görmüyorum. Bir tane şeydi ya, Daryl'da mı neydi? Siz yorumlara yazın, ben bilmiyorum. Evet. Valide bakalım. Dur, buldum galiba. Buldum mu?
Hold on to your hats. So tired.
Aa, arkadaşlar sahne torbalarını görüyorlar mı? Evet, Leon'a bakın. Leon'da hiçbir şey göremiyorum. Nöflemesiyle. Arkadaşlar korsan güncellemesi gelmişti ya bayağı önceden. Onun şey Crow'un arkasındakinden alabilirsin yani. Supercell bir yıl iki yıl önce zaten şey yapmış. Spike'da yok. Sprout'ta. Arkadaşlar Sprout'taki kırmızı düğme şeyde de var. Nani'de de var. Bakın arkadaşlar yanında. Şurada yanında. Gözünün şey sol sağında. Görmeyenler için söylüyorum. Bu kalmış. Ben burada evet, evde telefonda Poco var zaten.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dur dur dur.
Did someone here unfollow me?
Evet gözüktü. Bak arkadaşlar çok iyi bakın. Gözüküyor.
Hashtag loser.
Arkadaşlar çok iyi bakın. Kendi cihazınızdan bakın. Daha net gözüküyor. Aa, kırmızı burada da var. Verelim bunu. He, bunu söylemiştim. Şey, Cini'nin sarı şeyi El Primo'nun sarının kafasındaki şey El Primo'nun adı da var. Evet, daha, daha ne oluyor ya?
Evet. Dur. Ha, tamam. Ana bu mod çok güzel. Dur bir gireyim arkadaşlar. Sıkışık trafik. Bul gireyim hemen tek atarız geçeriz. Çok güzel. Ben bunu bir gireyim arkadaşlar bir maç. Arkadaşlar bir tane videomuz bu kadardı. Yani bu kadar. Ya çok garip ya. Kakası kası. Aa gitmiyor, internet kötü. Daha çok daha videosu gelmesi için siz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.